Merhaba arkadaşlar. Bugün Ava'nın Wireless Pen dövme makinesini tanıtıyorum. İnternette hiç videosuna denk gelmedim. Belki yardımcı olurum size. Şöyle bir kutunun içinde bir tane daha kutumuz çıkıyor. Çantalı bir vaziyette göndermişler. Çantamızı açtığımızda bir adet yedek parça seti, bir adet Type-C düz bir kablo. Çok kaliteli olduğu söylenemez ama orta düzeyde bir kablo büyük ihtimalle. İki tane sticker'ımız geliyor. Şöyle bir kullanma kılavuzu sanırım. Evet, kullanma kılavuzu. Voltajlara göre renklerinin değiştiğini belirtmiş içinde. Yüksek voltajda kırmızı, orta voltajda turuncu, düşük voltajda mavi, en düşük voltajlarda yeşil renkte yandığı söyleniyor. Bu arada makinemiz dört buçuk volttan on iki volta kadar çalıştırılabiliyor. Bunu da köşeye koyuyoruz. Kutumuzun içinde bir adet dövme makinesinin kendisi var. Stroke ayak ayarlı bu. Kaçtan kaça kadarmış? iki buçuktan dört buçuk stroke'a kadar elle manuel olarak ayarlayabiliyorsunuz. Lityum pille çalışıyor. İçinden çıkıyor piller. Normalde ben kutusundan çıkartıp daha önce açtığım için pili yerine yerleştirmiştim. Şu pillerden çıkıyor iki tane. Full dolu şekilde. Bir tane ekstra grip çıkıyor içinden. Bunu kullanmayı sevmeyenler için. O da şöyle düz bir grip. Burada eksi ibaresi var zaten. Yani eksiyi yukarıya getiriyorsunuz pilde. Takarken diş kaçırmamaya dikkat edelim. Bir adet de pili şarj etmemiz için bir adaptör göndermişler. İki pili aynı anda şarj edebiliyor muyuz? Hayır. Tek pil şarj ediyor. Makinemizi açmak için power tuşuna basılı tutuyoruz. Basılı tuttuğumuzda bizi böyle bir ekran karşılıyor. Şu an yedi voltta. Bunu böyle istediğimiz gibi arttırıp çalıştığımız yüzeye göre arttırıp düşürebiliyoruz. Bir kere bastığımızda çalışıyor. Titreşimi gerçekten çok az. Hiç hissedilmiyor bile neredeyse. Sesi geliyor mu bilmiyorum ama şöyle yükselteyim biraz.
Çok az bir titreşim var. Güç tuşuna bir kere daha bastığımızda durduruyor. Tekrar bastığımızda çalıştırıyor. Anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalı beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayınız.